Ege Denizi'nden Çanakkale Boğazı'na girerken sizi dev bir anıt karşılar. Bu devasa anıt, Türk milletinin yıkılmazlığını ve Çanakkale'nin geçilmezliğini daima hatırlatmak için dikilmiştir. Dünya tarihini değiştiren, tarihimizin en anlamlı direnişlerinden biridir Çanakkale Zaferi. Dünya Savaşı'nın en kritik muharebeleri arasında yer alan Çanakkale Savaşı, aynı zamanda bu savaşın seyrini değiştirdi. Bu sebepten dolayı dünya tarihine geçmiş en önemli savaşlardan biridir. Bu savaş on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş yılında başladı ve dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihine kadar devam etti. Gelibolu Yarımadası'nda gerçekleşen savaş, Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında yapıldı. Çanakkale Savaşı'nın amacı İtilaf Devletleri'nin Osmanlı'yı savaş dışı bırakma isteğiydi. Böylece boğazlar üzerinden Rusya'ya askeri ve lojistik yardım ulaştırarak Rusya'nın güçlenmesi ve Almanya ve Avusturya karşısında önemli bir üstünlük sağlanması hedeflenmişti. Yapılan plana göre bu üstünlük Fransa üzerindeki Alman baskısını da azaltacağından savaşın seyrini de önemli ölçüde değiştirecekti. Bu hedefler gözetilerek girişilen Çanakkale Savaşları'nın ilk kısmı olan Deniz Savaşları on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte başladı. İngiliz ve Fransız donanmaları bu tarihten itibaren bölgeyi bombalamaya başladı. Asıl büyük saldırı ise on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte yapılacaktı. Ancak bu saldırı hem Osmanlı ordusunun isabetli top atışları hem de Nusret Mayın gemisi marifetiyle boğazlara döşenen mayınlar sayesinde İngiliz ve Fransızlar açısından beklenmedik bir yenilgiyle sonuçlandı. Ancak bu yenilgi İtilaf ordusunu vazgeçirmeye yetmedi. Özellikle İngiliz sömürge topraklarından getirilen ve büyük bölümünü Anzakların oluşturduğu birlikler bu kez yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte karadan harekete geçti. Seddülbahir ve Arıburnu bölgelerine yapılan bu çıkarma hareketi sonucunda Çanakkale'de aylarca süren yoğun bir siper savaşı başlayacaktı. Ancak İtilaf güçleri maddi olarak üstün konumlarına rağmen bu savaştan da istediklerini alamayarak bin dokuz yüz on altı yılında geri çekilmek zorunda kaldı. Çanakkale Savaşı'nın nedenleri, bir başka ifadeyle İtilaf devletlerinin bu savaştan umduğu yararlar genel hatlarıyla şunlardır. İlk nedenleri Osmanlı'yı savaş dışı bırakmaktı. Rusya ile bağlantı sağlayarak bu ülkeye savaş malzemesi ve lojistik destek götürerek bu destek sayesinde yeterince güçlenecek olan Rusya'nın Almanya'ya doğudan yüklenmesini ve böylece Almanya'nın batı cephesindeki özellikle Fransa üzerindeki ağırlığının azalmasını sağladılar. Trakya'yı işgal ederek Almanya'nın Balkan topraklarındaki üstünlüğünü sona erdirmek istediler. Bu sayede İtalya ve Romanya gibi henüz tarafsız olan devletlerin İtilaf devletleri safında savaşa girmesini sağladılar.
Osmanlı Devleti bu cephedeki olası yenilgisinin ardından barış istemek zorunda kalacağından Osmanlı Devleti'nin paylaşılması meselesini gündeme getirdiler ve bundan pay almak isteyen Yunanistan, İtalya ve Bulgaristan gibi ülkeleri İtilaf Devletleri safında savaşa dahil ettiler. Bütün bu nedenler bağlamında Çanakkale'de kazanılacak bir başarı sayesinde Birinci Dünya Savaşı'nı kısa yoldan bitirmek ve bu büyük savaştan galip ayrılmaktı. Peki bu savaşın sonuçlarında ne oldu? üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte İngiltere ve Fransa'nın Çanakkale Boğaz istihkamlarını bombardımanıyla başlayan bu savaş, denizde ve karada aralıksız devam ederek çok kanlı çarpışmalara sahne olmuş ve tam on dört ay bir hafta sonra dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda İtilaf Devletleri'nin başarısız bir şekilde Gelibolu Yarımadası'nı terk etmeleriyle son bulmuştur. Kara çıkarmasından tahliyeye kadar taraflar arasında göğüs göğüse mücadelelerle geçen süreç ise sekiz buçuk aydır. Bu küçücük cephedeki büyük Türk zaferi Osmanlı Devleti'nin hem savaş dışı kalmamasını hem muhtemel mağlubiyetle birlikte başta İstanbul olmak üzere pek çok şehrinin işgal altına düşmemesini ve hem de devletin birkaç yıl daha yaşayabilmesini sağlamıştır. Bu büyük savaşın en önemli başka bir kazancı, Birinci Dünya Savaşı'nı mütakiben Anadolu'da İtilaf Devletlerine karşı Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi vermesi aşamasında kendisini daha iyi gösterecektir ki bu da Mustafa Kemal gerçeğinin Çanakkale cephesinde ortaya çıkmasıdır. Bu cephedeki mücadelelerde büyük bir askerlik dehası olduğunu gösteren Mustafa Kemal, başarılarının en büyüğü Anadolu'daki Türk milli mücadelesinde gösterecek ve mütakiben Türkiye Cumhuriyeti'nin hayat bulmasını sağlayacaktır. Çanakkale Savaşları'nın en önemli kazanımlarından birisi de kendine güven ve milli bilincin uyanışı olarak tarif edilebilecek olan Çanakkale ruhunu ortaya çıkarmasıdır. Ki bu ruh milli mücadelede Türk milletinin en önemli silahlarından birisi olacaktır. Ancak Çanakkale ruhunun ortaya çıkışının bedeli hakikaten çok ağır olmuştur. Gelibolu Yarımadası'ndaki mücadelelerden sonra toplam kayıpları şehit, kayıp, yaralı ve esir olmak üzere iki yüz binden fazla olan Osmanlı Devleti'nin bu cephede sadece şehit verdiği asker sayısı yüz binin üzerindedir. Cephenin bir ihtiyat cephesi olması kayıpların çok önemli bir kısmının yetişmiş insan kitleleri olduğunu göstermektedir. Ki bu da bedelinin sanıldığından ve düşünüldüğünden çok daha ağır olduğunu ortaya koymaktadır. Ancak bedeli çok ağır olsa da toplamda dört yüz otuz üç gün devam eden bu savaşlar Türk ve dünya tarihine İtilaf Devletleri adına büyük bir mağlubiyet ve prestij kaybı, Türkler adına ise tarihte emsali olmayan bir zafer olarak geçmiştir.
Çanakkale içinden aynalı çarşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Analar babalar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah.